Olarak nasıl göründüğünü, oradaki trafiği ve yoğunluğu da görmek mümkün. Tabii Okan Ateş olay yerine doğru giderken etrafta düşen helikopterin parçalarını da gördük. Çok geniş bir alana yayıldığını söylemek mümkün. Helikopterin düştüğü yere kadar gitti 24 ekibi ve düşen helikopterin büyük bir parçasını da, enkazını da orada gördük. Ancak ekiplerin çalışmaları devam ediyor. O yüzden polis ekipleri vatandaşları ve basın mensuplarını oradan uzaklaştırıyorlar. İstanbul Atatürk Havalimanı'ndan saat 11.16'da kalkmıştı ve dakikalar sonra 11.21'de de Büyükçekmece'de düştü. Eczacıbaşı grubuna ait helikopterde 7 kişi bulunuyordu. Helikopterin kaptan pilotu Alaaddin Nacar'dı. Bir Türk yolcu daha vardı. 4'ü de yabancıydı, Rus vatandaşıydı. Şimdi bir kez daha Okan Ateş'e dönelim. O olay yerinde ve anlatmaya devam edecek orada yaşananları, elindeki bilgileri. Okan.
Seda Selek, şu anda helikopterin parçalarını görüyorsunuz. Burada bir ormanlık arazi var. O araziye şu anda dağılmış durumda ve itfaiye ekipleri o parçaları birer birer topluyorlar. Şu anda onların ellerinde görüyorsunuz, yine ormanlık alanda da yine yerde bir parça var. Az önce 1 kilometre ötede canlı yayında ekranlarınıza getirmiştik, bir parça vardı. Bu da tabii kazanın şiddetini bizlere gösteriyordu. Az önce kazanın yaşandığı noktayı da, helikopterin düştüğü noktayı da sizlere göstermiştik. Şu anda o parçalar tek tek toplanıyorlar ve inceleme ekiplerine verecekler. Tabii kaza neden yaşandı? Teknik bir arıza mı? Bir kuleye mi çarptı? Sis mi görüş açısını daralttı? Tabii resmi ağızlardan gelecek açıklamalar çok önemli. Ancak ilk resmi açıklama şu ki 5 kişi hayatını kaybetti. Bunlardan 4'ü Rus uyruklu.